Maria Montessori İtalya'da doğdu. Maria öğrenmeyi çok seviyordu. Ama okul onun için çok sıkıcıydı. O da bu sıkıcı yerde öğreneceklerini daha eğlenceli bir hale getirmek için oyunlar icat etti. Maria biraz büyüdüğünde fen eğitimi almak istediğini anladı. Ama yaşadığı yerde kızların gidebileceği bir okul yoktu. Maria ise bu hayalini gerçekleştirmek için mecburen erkeklerin olduğu bir okula yazıldı. Maria doktor olmak istiyordu. Önünde tüm engellere rağmen o İtalya'nın ilk kadın doktoru oldu. Çalışmalarına devam etmek istediğinde kadın olduğu için okulda çalışmasına izin verilmedi. O da herkes okulu terk ettikten sonra tek başına çalışmak zorunda kaldı. Maria hiçbir zaman pes etmedi. Mezun olduktan sonra farklı gelişen çocuklara hasta gibi davranılan bir klinikte çalışmaya başladı. Ve biliyor musunuz, o çocukların tek oyuncağı kahvaltılarından kalan ekmek kırıklarıydı. Bu yüzden Maria klinikteki çocuklara tedavi edebilmek için sevgi ve saygı gösterdi. Tüm çocukların başarmak için kendilerine inanmaları gerektiğini biliyordu. Çocuklar Maria'nın gösterdiği oyunlar ve aktivitelerle öğrenmeye başladılar. Maria fikirlerinin her çocukta işe yaradığını fark etti. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Çocukların öğretmen olduğu boncuklar ve bulmacalarla dolu Casa de Bambini diye bir okul açtı. Coğrafyayı öğretebilmek için seyahat hikayeleri anlattı. Başka canlıları anlatabilmek için böcek hikayeleri anlattı. Bunların hepsini başka öğretmenler de öğrensin diye çok fazla kitap yazdı. Başka ülkeleri gezdi. Çok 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 fazla öğretmene kendi yöntemini anlattı. Onlara bunları yapabilmeleri için yardım etti. Kısa sürede Casa de Bambini gibi okullar tüm dünyada çoğaldı. Çocuklara meraklı, yaratıcı ve özgür olmaları için ilham verdi. Tüm dünyanın çocukları için onlar yarının yaratıcılarıdır dedi. Tıpkı bizim okulumuz gibi.